Sürekli ortak olasılık dağılımı örnek soru üç. Bu videomuzda sürekli ortak olasılık dağılımı konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Fxy parçalı fonksiyon biçiminde ortak olasılık yoğunluk fonksiyonu veriliyor. Bunu görüyoruz. Buna göre y rastgele değişkenine ait marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonu F y'yi bulunuz diye sorulmuş. Öncelikle sürekli ortak olasılık dağılımlarında marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonlarını bulma formüllerimizi hatırlayalım. Öncelikle x'inkini hatırlayalım. X rastgele değişkenine ait marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonu eksi sonsuzdan sonsuza bu fxy fonksiyonumuzun y'ye göre integralini alırız. Burada y'nin sınırları neyse onlar gelecek buraya. Çünkü diğer durumlarda sıfır olduğunu biliyoruz. Ama bize x'in marjinali sorulmuyor. Y'nin marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonu soruluyor. Y'ninkinin formülünü hatırlayalım. F Y Y eksi sonsuzdan sonsuza fxy fonksiyonunun x sınırı için integralinin alınması. Eksi sonsuzdan sonsuza bu fxy fonksiyonunun x'e göre integralini aldığımızda y'nin marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonunu bulacağız. Tabii ki buradaki sınır bize yol gösterici olacak. Biz bu sorumuzda bunu arıyoruz. Şimdi bunun işlemlerine başlayalım. Sınırları eksi sonsuzdan sonsuza belirtiyoruz ama verilen parçalı fonksiyona göre tabii ki güncelleyeceğiz. Çünkü eksi sonsuzdan sıfıra kadar fonksiyon sıfır. Sıfırdan artı sonsuza kadar bu. Y rastgele değişkenine ait marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonu x'e göre integral alacağız. X'in sınırı sıfırdan sonsuza bu parça x çarpı e üzeri eksi bir artı y x dx. Bu integralin sonucu bize y rastgele değişkenine ait marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonunu verecek. Buradaki integralimiz biraz zorlu bir integral. Burada L A P uygulamamız gerekiyor. Yani kısmi integral. Burada bir polinom, burada da bir üstel fonksiyon var. L A P T'nin içindeki İki fonksiyonumuz birbiriyle çarpma durumunda ve değişken değiştirmenin işe yaramadığı bir durum söz konusu. Sağa doğru hangisi önce varsa ona u diyoruz. Geri kalan her şeyde dv olacak. Polinom daha önce geliyor laptü kelimesi üzerinde göreceğimiz üzere. U eşittir x. Geri kalan her şey dv. Dv eşittir e üzeri eksi bir artı y x dx. Buradan du üreteceğiz. Du eşittir dx olur. Her iki tarafın diferansiyelini aldık. Burada her iki tarafın integralini alırsak, hadi onu farklı bir renkle gösterelim. Burada her iki tarafın integralini aldık. Burada bir vardır. birin integrali v olur. Burada da x'e göre integral alıyoruz. E üzeri ax gibi ifadelerin integrali e üzeri ax bölü üssünün türevine böleriz. A artı c'dir. Burada da aynı şeyi uygulayacağız. E üzeri eksi bir artı y x bölü üssünün x'e göre türevi eksi bir artı y. X'in türevi bir ediyor. Burası direkt kalıyor. Burada v'yi bulurken artı c yazmıyorduk. Bu da aklımızda olmalı. Şimdi kısmi integralin kuralını uygulayalım. U çarpı v eksi v du. U x v e üzeri eksi bir artı y x bölü eksi bir artı y eksi integralin içine v'yi yazıyoruz, yani şunu. E üzeri eksi bir artı y x bölü eksi bir artı y. Soruya birçok kişi ne kadar iğrenç bir soru gibi tepkilerde bulunuyor olabilir. Bir üniversitenin hocasının sınav sorusuydu. Bundan önceki soruyla bağlı biçimde başlıyordu bu. İkinci örneğimizde sorunun A şıkkı idi. Bu da sorunun B şıkkıydı. Bunları ben hepsini ayrı sorular haline getirdim ve tek tek çözümlerini gerçekleştiriyorum şimdi. Öğrencinin canını okumayı seven hocalardan birisi. Kendi hakkında soruları üzerinden konuşulmasını seven birçok hocamız var memlekette. Soru meraklıları diyorum ben onlara. Neyin ne olduğu değil de çok zor soru, çok zor soru çözdük. Biz çok iyiyiz. Bunlarla tatmin ediyorlar kendilerini. İşin özünde sıfıra sıfır elde var, sıfır ülkeye katkımız yine yok. X çarpı e üzeri eksi bir artı y x bölü eksi bir artı y. Şimdi buranın integraline geldiğimizde şuradaki kısım sabit sayı zaten. Bunu integralin dışına atarsak burayı artıya çevirir o. Artı bir bölü. Buraları biraz yavaş yapıyorum. Zaten kendileri zorlu. Sınırları en son tekrar getireceğim. Şimdi buraya sınır bulaştırmadım bir de. E üzeri eksi bir artı y x dx. İşte şimdi buranın integrali şuradaki integralle aynı. Yine aynen yazıp üstünün türevine böleceğiz. Bunun sonucunda da x e üzeri eksi bir artı y x bölü eksi bir artı y. Bunu aynen yazıp üstünün türevine böldüğümüzde eksi bir artı y gelecek. Şu arası eksi olacak. Bir tane daha bir artı y geleceği için aşağıya. E üzeri eksi bir artı y x bölü bir artı y'nin parantez karesi ortaya çıkacak. Şimdi sınırları getirebiliriz. Sınırlarımız sıfırdan sonsuza. Önce üst sınırımız olan sonsuzu koyuyoruz buna. Sonsuzu x yerine koyduğumuzda burası da sonsuz ediyor. E üzeri eksi sonsuz çıkıyor orada. Sonsuz çarpı e üzeri eksi sonsuz bölü burası da eksi bir artı y. Buraya koyduğumuzda yine eksi e üzeri eksi sonsuz bölü bir artı y'nin karesi eksi sıfırı koyduğumuzda x yerine burada sıfır olduğundan dolayı komple burası sıfır eksi sıfırı buraya koyduğumuzda e üzeri sıfırdan burası bir eder. X'in yerine koyduğumuzu kaybetmeyelim. Aşağıdaki y yerine bir şey koymuyoruz. bir artı y'nin karesi. E üzeri eksi sonsuz. Kalkülüs derslerinden bilmeliyiz ki sıfır eder. Çünkü bu bir bölü e üzeri sonsuzdur. Bir şeyin paydası sonsuza doğru büyürse bu da küçülerek sıfıra yaklaşır. Burada normalde sonsuz çarpı sıfır belirsizliği çıkıyor ama onun sonucu da sıfır çıkacak. Olasılık istatistik derslerinde sonsuz çarpı sıfır gelirse o büyük ihtimal sıfırdır. Hiç onda L'Hopital kurallarıyla benzerlik çözmeye çalışmayın. Burası sıfır. Burası sıfır.
Kala kala şurası kaldı. Şu eksiği şuraya işlettiğimizde bir bölü bir artı y'nin karesine ulaştık. Bu şimdi bizim y'nin marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonu ama direkt böyle yazamayız. Şimdi bunu bir parçalı fonksiyon haline getirerek soruyu bitireceğiz. Y'nin sınırı neyse o şekilde gelecek. Elde ettiğimiz y'ye ait marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonu yine bir sürekli olasılık dağılımıdır. bir bölü bir artı y'nin karesi edecek. Burada y büyük eşit sıfır için. En yukarıya dönelim. Biz en baştaki ortak olasılık yoğunluk fonksiyonundaki şu bölümden kurtardık kendimizi. Ve burada da x'ten kurtardık ki tamamen y'ye bağlı hale getirdiğimizde işte marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonunu bulmuş oluyoruz. Oradaki y büyük sıfır buradan geliyor. Diğer durumlarda da otomatikman sıfır olacak tabii ki. sıfır diğer durumlarda. İşte y rastgele değişkenine ait marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonumuz bu. Soruyu zor yapan içine laptü sıkıştırmış olması ve oldukça karmaşık işlerle uğraştırmış olması. Fikir basit bir fikir, formül uygulaması yapıyoruz. Ama işlemler zorlu işlemler. Tam nefret ettiğim hoca profili üniversiteler için. İşin özüne ve temel fikirlere basit sorularla odaklanmayı bir türlü beceremedik koca ülke olarak. Ki öğrencisi de böyle. Bu sorular çok kolay, bana zor soru lazım. Bu kafa üniversiteye gidiyor. Üniversitede de hoca oluyor işte. Sonuçta da bu e, içinden çıkamadığımız döngünün içinde dolaşıp duruyoruz. Neyse, bu soruyu bu şekilde noktalıyoruz.